Tr724 YouTube kanalındasınız. Betül Gül'ün yazdığı İnsanın Sıvı Kalkanları başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Amerika'nın Cincinnati Çocuk Hastanesi'nden Dr. Marty Wisher, bebeklerin sıvı altınla kaplı olarak dünyaya geldiğini söylüyor. Böyle söylüyor çünkü harika bir cilt kremine bulanmış olarak doğuyorlar. Bu vernix adında beyaz, peynirimsi bir madde. Anne karnında uzun süre antibiyotik sıvı içinde kalan bebeğin derisini koruyan vernix, doğumdan sonra da bebeğin cildini nemli tutuyor, enfeksiyonlara karşı koruyor. Dr. Wisher yaklaşık %80 su, %10 protein ve %10 lipitten oluşan vernixte bulunan squalen adlı molekülün süper nemlendirici özelliği olduğunu belirtiyor. Wisher ve ekibinin uzun yıllar süren çalışmalarına göre vernix'in yara iyileştirici, temizleyici ve antioksidan özellikleri de var. Hollanda'nın Leiden Üniversitesi'nden Profesör Joke Boustra ülseri bile iyileştirdiğini söylüyor. Amerika'nın Maryland Üniversitesi'nden Profesör Mary Ann Jabra-Rizk ve meslektaşları, PLOS Pathogens'ta yayınlanan yeni makalelerinde insan tükürüğünün birçok antimikrobiyal bileşik içerdiğini belirtiyor ve yara iyileştirici özelliğinden söz ediyorlar. Tükürükte bulunan çok sayıdaki antimikrobiyalden biri histatin 5 adlı protein. Boston Üniversitesi Tıp Fakültesinden araştırmacıların 2018'de yayınlanan çalışmalarına göre ishale neden olabilen E. coli bakterilerinin ince bağırsağa bağlanma mekanizmalarını etkileyerek bağırsağı enfeksiyondan koruyor. Araştırmacılar ağızdaki bu ilk savunma hattının insanın hasta olması için neden çok fazla E. coli bakterisi gerektiğini açıklayabileceğini belirtiyor. Tükürük, anne sütü, gözyaşı gibi vücut sıvılarında bulunan lizozim de bakterilerin hücre duvarlarına zarar verip çoğalmalarını önlüyor. Gözyaşımızda bulunan laktoferrin ise bakterilerin bir araya gelip kümeleşmesini ve birçok kronik hastalığın nedeni olan biyofilmleri oluşturmalarını engelliyor. Kaliforniya Üniversitesi'nden Dr. Thomas Ganz, bakterilerin temel besin maddesi olan demir kalıntılarını ortadan kaldırdığını, kıtlıkla karşılaşan bakterilerin biyofilmden ayrıldıklarını söylüyor. Her göz kırpışımızda yenilenen gözümüzü kaplayan gözyaşı tabakası 3 ayrı katmandan oluşuyor. Yüzeyde yağlı bir katman, ortada çeşitli proteinler içeren tuzlu su, iç kısımda ise gözyaşının göze eşit şekilde yayılmasını sağlayan sümüksü bir katman var. Yağlı katmanda olimide adlı maddeyi keşfeden Ohio Üniversitesi'nden Dr. Kelly Nichols, olimide ya da yağlı bileşenlerden herhangi birinin yetersiz miktarda veya gerektiğinden fazla olması durumunda yağlı katmanın nemi hapsetme özelliğini kaybedebileceğini söylüyor. Bu da göz kuruluğuna neden olur diyor.
Batma ve yanma hissine neden olan göz kuruluğunun insana vereceği rahatsızlık bir yana, gözün mikroskobik boyutta zarar görmesiyle görüşün bozulması da söz konusu. Acı duymadan attığımız her adımda ya da kolumuzu kolayca hareket ettirişimizde bir başka koruyucu sıvının rolü var. Diz, dirsek, omuz gibi kemiklerin birleştiği eklem yerlerinde kemiklerimizin uçları kaygan kıkırdakla kaplı, çevreleri de kıkırdağa yağlayan kıvamlı bir sıvıyla dolu. Kıkırdağın aşınmasıyla kemik uçları birbirine sürtse acı, şişlik ve hareket kaybına neden olabilir. Amerika'nın North Carolina Üniversitesi'nden araştırmacılar, eklem sıvısındaki lubrisin adlı proteinin kıkırdağın korunmasında önemli bir rolü olduğunu tespit etti. Daha önce yapılan deneylerde lubrisin içermeyen sıvının elastikliğini kaybedip kıkırdağı koruyamayacağını göstermişti. Şunu da belirtelim, eklem hareketleri arttıkça eklem sıvısının elastikliği de artıyor. Bizi koruyan vücut sıvılarından biri de beyin omurilik sıvısı. Beynin çevresini saran renksiz, berrak bir sıvı. Yastık gibi darbe ve sarsıntılara karşı koruyor. Fakat tek işlevi bu değil. Vücudun dışında yaklaşık 1,5 kilogram gelen insan beyni, beyin omurilik sıvısı içinde 25-50 gram kadar geliyor. Bu durumda beyin kendi ağırlığı altında ezilmiyor. Beynin içinde yüzdüğü bu sıvı olmasa kan akışının kesilmesiyle alt kısımdaki sinir hücrelerinin öleceği belirtiliyor. Bu sıvının ilginç bir görevi daha var. Beyni yıkıyor. İnsan beyni vücudun toplam enerjisinin %20-25'ini tüketiyor. Bu süreçte çok miktarda protein atık, biyolojik çöp de üretiliyor. Atıkların hücrelerin içinde veya etrafında birikmesi beyin sinyallerinin iletilmesini engelleyebiliyor. Rochester Üniversitesi Tıp Merkezi'nden Profesör Michael Nedergaard ve ekibinin ünlü akademik dergi Science'da yayımlanan araştırmaları, uyku sırasında farelerin beyin hücrelerinin çevresindeki alanın %60'dan fazla genişlediğini ve beyin omurilik sıvısının hücreler arasında hızla akarak biriken atıkları giderdiğini gösterdi. Uyanık olduklarında ise akış çok yavaştı. Neuroscience'da yayımlanan bir başka çalışmada fareler yan yatar durumdayken beyin banyosunun daha etkili olduğunu gösterdi. Araştırmaları Kasım ayında Science dergisinde yayımlanan Boston Üniversitesi'nden Profesör Laura Lewis ve ekibi de ilginç bir gerçeği ortaya çıkardı. Uyuyan insanların beyinlerini görüntüleyen araştırma ekibi, hızlı göz hareketlerinin olmadığı uyku evresinde beyin omurilik sıvısının ritmik olarak beyne akarak yıkama yaptığını tespit etti. Uyku sırasında ortadan kaldırılan atıklardan biri de beyin hücrelerinin çevresinde birikebilen, Alzheimer hastalığında önemli rolü olduğu düşünülen amiloid beta adlı protein.
Amerika'nın Ulusal Sağlık Enstitülerinden Dr. Ethan Shokri Kojeri ve meslektaşlarının 20 gönüllüyle yaptıkları deneyler az uykuyla geçen tek gecenin bile insan beyninin bazı bölgelerinde amiloid beta artışına sebep olduğunu gösterdi. Profesör Nedergaard'a göre uyku sırasında beyin hücreleri için toksik olan atıkların giderilmesi uykusuz bir geceden sonra neden sağlıklı düşünemediğimizi açıklayabilir. Hem hayat, kainatın dairesinde hüküm süren rızık, rahmet, inayet ve hikmeti içeriyor. Adeta onları arkasına takıp girdiği yere çekiyor. Mesela hayat bir cisme, bir bedene girdiği vakit hakim ismi de tecelli eder. Onun yuvasını hikmetle güzelce yapıp düzene koyar. Aynı halde Kerim ismi de tecelli edip o canlının meskenini ihtiyaçlarına göre düzenleyip süsler. Yine aynı şekilde Rahim isminin cilvesi görünür ki hayatın devamı ve kemali için türlü türlü ihsanlarda, lütuflarda bulunur. Hem Rezzak isminin cilvesi görünür, hayatın devamı ve gelişip açığa çıkması için gereken maddi, manevi gıdaları yetiştirir ve kısmen bedende depolar. Demek hayat bir odak noktası hükmündedir. Çeşitli sıfatlar onda birbiri içine girer. Belki birbirinin aynı olur. Adeta hayat tamamıyla hem ilimdir, hem kudrettir, aynı zamanda hikmet ve rahmettir ve bunun gibi. Kısmen sadeleştirilmiş sözler. 33. söz. Diyor Betül Gül, TR724'te yayınlanan yazısında.